Şimdi bakalım işte yerlerini nasıl aldıklarını görüyorsunuz bisikletçilerin. Sağda Orica Greenedge'i görüyoruz. Arkalarında onlar karma bir kadro oldular orada. Lotto Belisol var. Ortada pembe formasıyla, pembe mayolarıyla Lamprecileri görüyoruz. İtalyan takımını görüyoruz. Yanlarında onların biraz arkalarında Caja Rural var. İspanyol e, profesyonel kıta takımı Caja Rural var. Caja Rural'in hemen dibinde Sergey Gracin'i izleme fırsatı buluyoruz. Sergey Gracin Torku Şekerspor'dan Dağların Kralı mayosunu kazanıyor burada. Grubun hafif soluna doğru Argos Shimano takımını beyaz formalarıyla görüyoruz. Onlar da neredeyse tam takım artık son bölüme geliyorlar burada. Koen de Kort gibi önemli bir isimleri var. Sprint treni kurma konusunda çok önemli tecrübeler edindiler son iki senedir peloton içerisinde Argos Shimano'da ve yine M T N Qhubeka burada Gerard Ciolek'e bir etap zaferi kazandırmak istiyor. Bütün bu isimler, bütün bu favoriler artık son altı kilometrede zafere doğru her şeyi yapmak isteyecek. Varını yoğunu koyacak bütün bu isimler son bölümde. kırk dokuzuncu Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nda güzel bir haftayı güzel bir etapla kazanma, kapatmak en büyük dileğimizdi. Şu anda her şey yolunda gidiyor. Şimdi Lampre Merida öne geldi. Lampre Merida'da Filippo Pozzato'yu görüyoruz orada işte. Onlar da güzel bir takım çalışması yapıyorlar burada. İtalyan takımını güzel bir takım çalışması yaparken önde görüyoruz. Yine arkaya düşen isimlerden biri Aldo Inesic düştü burada. United Healthcare'den. Sloven bir bisikletçi Ilesic grubun arkalarına geldi. Muhtemelen o peloton temposuna dayanamayan isimlerden biri. Yine grubun ortalarında sola doğru Vini Fantini'den isimler de görüyoruz. Vini Fantini burada, Francesco Chicchi için burada demiştik. Onlar da mücadeleye katkı vermek isteyecekler. Bakalım son beş kilometreye girdik artık. İstanbul İstanbul etabında ipi kim göğüsleyecek? Sprint etabını kim kazanacak? Son beş kilometre artık bisikletçiler için. Birazdan artık caddeden sahile dönen o dönüşü aşacaklar ve sprint için yerlerini alacaklar. İşte bisikletçilerin nasıl dağıldığını görüyoruz bu bölümde. Herkes burada doğru konumu almak için çabalıyorlar. Dün de görmüştük. Virajı nasıl alacağınız çok önemli. İşte şimdi dış bölüme geldiler. İçe doğru yatacak bisikletçiler. Dileriz burada bir kaza olmaz son bölümde. Tempo biraz yükseldi bisikletçiler için. Grubun önü sorunsuz geçtiği bölümü artık Caddebostan'a doğru, finişe doğru gidiyoruz. Bakalım dün Kittel kazanmıştı. Marcel Kittel Argos Shimano'dan etap zaferini almayı başarmıştı. Andre Greipel Lotto Belisol'den burada.
Üçüncü etap zaferini almak isteyecek bu sene. Genelde de kariyerindeki onuncu Türkiye Bisiklet Turu zaferini almak isteyecek Andre Greipel. Bakalım Kittel'e dur diyebilecek mi? Yine Astana'dan Andrea Guardini, Caja Rural'den Francesco Lasca, Lampre'den Elia Favilli burada kendilerini göstermek, bir etap zaferi kazanmak istiyorlar. Yine Vini Fantini'den Francesco Chicchi, M T N Qhubeka'dan Gerard Ciolek ve saydığımız isimlerden Caja Rural'den Francesco Lasca son bölümde önemli bir çaba sergileyecekler. Orica Greenedge'in takım çalışması şu anda çok önemli son metrelerde. Orica Greenedge çok iyi iş yaptı. Leigh Howard, Lady Scropis'i bugün buraya getirmek için. üç kilometre kaldı artık. Bir haftalık bu turda artık sekiz etabın bugün sonundayız. İstanbul İstanbul etabı yüz yirmi bir kilometre geride kaldı. Son üç kilometreye girdik. Kozlar birazdan sprint kozları paylaşılacak. İşte şimdi biraz tempoyu yavaşladılar bu bölümde. Yol görüyorsunuz. Caddebostan'a girerken orada ikiye ayrılıyor bisikletçiler. Taktik savaşlarına birazdan başlayacaklar. Strateji savaşlarına birazdan başlayacaklar. Lampre Merida müthiş iş çıkardı grubun önünde. Hiç beklemedik bir tempo yaptılar şu ana kadar ama belli ki bugün kazanmak istiyorlar Lampre Merida'dan. İsimler belli ki bugün zafere uzanmak istiyor. Şimdi orada grubun önüne doğru bir atak geldi. Argos Shimano'dan da bir takip geldi. Argos Shimano treni üç kişi kalmış durumda. Düzeltiyorum, dört kişi kalmış durumdalar ve Marcel Kittel için orada güzel bir çaba sergiliyorlar ama Blanco'dan bir isim şu anda grubun önüne geldi. Blanco bir yarış çalmayı istiyor buradan. Mark Renshaw yok onlarda, sakat. O Konyaaltı kazasında giden isimlerden biriydi. Yine Theo Bos da yok ama Blanco öne gelmiş durumda. Şimdi arkalarında Argos var. Artık son iki kilometreye geldik. Bu arada arkada bir kaza var şu anda. Arkada orada beklenmedik bir kaza oldu ama grubun önüne tekrar döndük. Birazdan o kazaya tekrar bakacağız. Orada beklenmedik bir noktada kaza oldu. Ağaçtan dolayı göremiyoruz ama Lotto Belisol'den bir isim gitti yanılmıyorsam orada. Oo, Kolombiya'dan da bir isim gitmiş. Yine Bardiani Valvole'den birini orada yerde görüyoruz. Dileriz ciddi bir şeyleri yoktur. Biz de... Oo, bu arada Lotto Belisol'dan orada acı çeken bir ismi görmüştük. Çok kötü bir görüntü hakikaten orada. Dileriz sağlık durumu çok iyidir. Argos Shimano kazadan etkilenmeyen bir takım olarak önde yer alıyor şu anda. dört kişiyle gidiyorlar işte. Oo, kaza bu arada çok şiddetli orada. Kolombiya'dan Aragon mu var, Atapuma mı var? Bir daha bakmak lazım. Hakikaten hiç beklenmedik bir kazaydı orada. Sprint mücadelesi de değil ama grubun sağında, arkasında yaşanan bir mücadele şu anda ortaları sekteye uğrattı ama grubun öne mücadelesini sürdürüyor. Astana burada, Argos Shimano burada, Orica Greenedge burada. Yine Argos Shimano bütün çabasını ortaya koyuyor takım olarak. Geçen sene John Degenkolb'e İspanya bisiklet turunda etap zaferleri kazandıran ekip. Bu sene Marcel Kittel'e müthiş çalışıyorlar. Şimdi bakalım üç kişi kaldılar. Önden bir isim daha gitti. Marcel Kittel üçüncü etap zaferini kazanabilecek mi? Hat-trick yapabilecek mi burada? Şartlar Argos Shimano'nun lehineymiş gibi gözüküyor. Ama Blanco, Orica Greenedge, Astana gibi takımlar yollarına taş koymak isteyecekler. Şimdi Orada Blanco'dan bir isim öne gelmiş durumda. Şimdi Astana'dan isimler öne geliyor. Marcel Kittel geldi şu anda. Ortada yer alıyor Marcel Kittel. Hata daha başlamadı kimse. Orada Andrea Guardini'yi de görüyoruz. Marcel Kittel'in önü şu anda açık görünüyor şu anda. Andre Greipel son bölüme gelirken önde değil. Marcel Kittel sprinti basmaya başladı ve Marcel Kittel bir etap zaferi daha kazanmayı başarıyor. Üçüncü etap zaferi burada Marcel Kittel'in. Kimse onunla baş edemedi. Kimse bugün Marcel Kittel'le başa çıkamadı yine. Üçüncü etap zaferine doğru gitmeyi başarıyor Argos Shimano bisikletçisi. Bugün ondan çok bahsetme fırsatı bulmuştuk ama işte Marcel Kittel Tour of Turkey'deki üçüncü zaferini kazanmayı başarıyor. İşte üç işaretini gösterdi eliyle. Hat-trick yapıyor burada. Alman bisikletçi, genç Alman bisikletçi bu sene çok formda demiştik ve bu formu da kanıtlayan bir zaferi kazandı Marcel Kittel. Şimdi orada kazaya bir daha bakacağız birazdan. Yürekler ağza geldi son bölümde. İşte Marcel Kittel müthiş bir zafer kazandı Argos Shimano bisikletçisi. Takım arkadaşları dün güzel bir kutlama yapmıştı. Bugün de benzer bir kutlama bekliyor onları. Çok iyi pozisyon aldı. Gerçekten bir sprinterin yapması gereken her şeyi yaptı son bölümde. İşte tekrar izliyoruz Marcel Kittel. Bu bölümde iki Blancolu önüne gelmişti Marcel Kittel'in. Sonunda da görüyorsunuz iki tane Astanalı var ki onlardan biri Andrea Guardini ama Marcel Kittel sabretti. Orada önünün açılmasını bekledi. Soldan gelen Omega Pharma Quick Step'lere de hiç cevap vermedi ki onlardan biri Andrew Fenn gibi önemli bir isim. Gerçi Steegmans'la birlikte ama son bölümde işte bekledi, bekledi ve turnayı son anda vurmayı başardı. Son elli kilometre kala rakipsiz olduğunu gösterdi Marcel Kittel. Tebrikler Marcel Kittel'e, tebrikler Alman bisikletçiye, tebrikler bütün yarış ve özellikle son bölümde onu çok iyi taşıyan Argos Shimano'ya. İşte sağda ya da bisikletçilere göre solda Bardiani Valvole'yi de görüyoruz. Onlar da Sacha Modolo için ellerinden gelen her şeyi yaptılar ama olmayınca olmuyor. Marcel Kittel ve Andre Greipel sprint olarak turu domine etmeyi başardı. üç günün sonunda üç etap zaferiyle düzeltiyorum. Marcel Kittel burada boy gösterdi. Yine iki etap zaferiyle Andre Greipel de kendini gösterdi. Genel klasmanda Mustafa Sayar, Torku Şekerspor'dan Mustafa Sayar milli bisikletçimiz ipi göğüslemeyi başarıyor. Güzel bir başarı. Mustafa Sayar'ın kariyerindeki en önemli başarı. Burada işte Marcel Kittel gülümserken ekranlara yansıyor.
Foto finish de burada tekrar karşınızda. Marcel Kittel rahat bir şekilde İstanbul'un da kralı olmayı başarıyor. İstanbul'un da sprint kralı olmayı başarıyor. Omega Pharma Quick Step yanılmıyorsam orada üçüncü. Andrea Guardini de ikinci oldu. İşte gözler Mustafa Sayar'da finish noktasında. Turu genel klasmanda kazanmayı başarıyor. Daha önce Cezayir turunda Blida'da zaferler olan bir isim Mustafa Sayar ama kariyerindeki en önemli başarıya burada kırk dokuzuncu Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'na ulaşmayı başarıyor. İşte Ahmet Örken de orada ekranlara yansıyor. Torku Şekerspor arabasının önünde yoğun bir kalabalık var. Torku'yu tebrik eden, Mustafa'yı tebrik eden yoğun bir kalabalık orada. Torku Şekerspor burada bir kez daha önde yer almayı başardı. İşte Marcel Kittel etabı kazanıyor. Andre Guardini ikinci, Andrew Fenn üçüncü, Edis Kruepis dördüncü, Stefan van Dijk beşinci, Moreno Hofland altıncı, bahsettiğimiz Laska yedinci, Richeze sekizinci, Palini dokuzuncu ve Andre Greipel, Goril onuncu bitiriyor yarışı. Marcel Kittel bütün rakiplerine, bütün favorilere bugün fark atmayı başardı. Lotto Belisol bisikletçisi, düzeltiyorum, Argos Shimano bisikletçisi yarışı kazanmayı başardı. Dün güzel bir röportaj vermişler yarış sonrasında basınla ilişkisi çok iyiydi Marcel Kittel'in. Çok gülümseyen bir isim. Geçtiğimiz yıllarda da e, onunla röportaj fırs- yapma fırsatı bulmuştum geçen sene. Hakikaten çok pozitif. E, genç yaşına rağmen bisikletin geleceğine, şu andaki durumuna ve doping sorunlarına karşı çok fazla sesini yükselten önemli isimlerden biri. Bisikletin geleceğinde çok rolü olacak Marcel Kittel'in. Ve işte Mustafa Sayar ve Turkuaz mayosu arkada Türk bayrağıyla ekranlara yansıyor bugün. Mustafa Sayar güzel bir seyircinin önünde bahar havasında kazanmayı başarıyor Tour of Turkey. kırk dokuzuncu Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nu galibi Mustafa Sayar olmayı başarıyor. Turkuaz mayo Mustafa Sayar'a gitti. Dağların Kralı Gretchen'e gitti. Torku Şekerspor için güzel bir Cumhurbaşkanlığı turu geride kaldı. İşte biz de yavaş yavaş birazdan ayrılacağız. İşte Mustafa Sayar'ın galibiyetini izliyoruz. İmza dağıtmakla meşgul şu anda halk orada. Seyircilerden yoğun bilgi var orada. Çocuklardan yoğun bilgi var Mustafa'ya. İşte burada da birazdan ödül dağıtımı başlayacak. Cumhurbaşkanı burada, Spor Bakanı burada. İşte Mustafa Sayar podyuma doğru yürüyecek. Dileriz her şey Mustafa Sayar için gelecekte de iyi gider. Dileriz hiçbir problemi olmaz. Bisiklet içi ya da bisiklet dışı ve her şey yolunda gider. Tour of Turkey zaferi de onun için iyi olur. İşte Mustafa Sayar bisikletiyle halkın arasından podyuma doğru yürüyor. Çok önemli bir zafer Mustafa Sayar için, Türk bisikleti için. Burada yine genç sporcular kendilerini gösterdiler. Mustafa kendini gösterdi. Marcel Kittel kendini gösterdi. Güzel bir Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu geride kaldı. Biz de hafta boyunca Eurosport, Eurosport iki ekranlarında turu size aktarmaya çalıştık. Caner Eler'le, sevgili Caner Eler, Sarper Günsal ve Berkem Ceylan da hafta boyunca sizlerle birlikte oldu. Ben İnan Özdemir, son etapın yayınında Eurosport iki ekranlarında sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Güzel bir gün geride kaldı. Mustafa Sayar genel klasmanı kazandı. Marcel Kittel etabı kazandı. Kornasız, arabasız, daha çok bisikletli bir hayat diliyorum herkese. Şimdilik hoşça kalın.